Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Barcelona formasıyla Neymar. Bugün bundan sonra hep Neymar var arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bundan sonra hep Neymar var. Ve bu şekilde kadromuzla maça çıkıyoruz. Rakipte üç at üç at diye biri geldi. Uzaktan biri. O yüzden dikkat etmemiz lazım. İnanılmaz bir beğeni yapmayı lütfen unutmuyorsunuz. Hadi gelin myclub maçımıza geçelim. Ve stat tıklım tıklım dolu. Bugün burada Nou Camp'ta kendi evimizde oynamak istedik. Ve bugün burada kendi evimizde Neymar bakalım neler yapacak. Ronaldinho. Ronaldinho. Hani gözünü korkutayım dedim rakibin. Eee? Şimdi pas. Bakın orada Deco var. Deco. Deco baktı pas. Xavi'ye. Xavi verdi kanada. Ya Xavi. Allah'ım Allah'ım. Bunlar Xavi ve Iniesta. Ya Barcelona'nın en iyi dönemindeki orta saha oyuncuları. Pas, yanındaki adama pas veremiyor. Orada şimdi Neymar var. Neymar gidiyor. Neymar geçti. Neymar attı. Tekrardan bas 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 bas. Bas. Bas, sinir etme beni, bas. Evet, oraya o oraya bir bilinmeze gidersin oraya gidersen. Şimdi Romario gönderdi Deco'ya. Deco pas. İyi top. Şimdi orada Ronaldinho çok iyi kaçtı. Ronaldinho gidiyor. Pasını verdi. Bir bacak ara. Ah be, olmadı. Atak devam edebilir. Bok eder. Bas bas. Arayo aldı topu Beckenbauer. Şimdi orada Ronaldinho var. Kanadı gördü. Orada Neymar. Neymar. Pas çok güzel Ronaldinho'ya. Ronaldinho girdi. Ronaldinho ortaladı, Iniesta. Son anda korner. Ronaldinho'yu görüyorsunuz ha. Ronaldinho Neymar A Ş. Bak orası ah ulan ah. Topun başına kim geçecek biliyor musunuz? Neymar geçecek. Şimdi Ronaldinho o kadar boşuna A Ş demiyoruz arkadaşlar. Şimdi girdi. Ah be. David De Gea. Gönderdi gönderdi yerde. Xavi. Aldık. Süpersin. Romario baktı. Ara top. Şimdi içeride boşluk. Neymar. Neymar. Of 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 of. Alırım. Verdim pasımı. Şimdi Xavi. Ara top. Tekrardan. Messi. E. Attım. Neymar. Kapat yavrum. Oo, helal kardeşim ama şey, rüzgara değil bana yapacaksın. Ha, rüzgara değil. Kral rüzgara değil. Ben yanındayken yapacaksın. Ronaldinho.
Ronaldinho.
Hepimiz yavşağız be.
Sergio Busquets. Ya da Sergio Ramos da olabilirdi o. Pas. Eyvah ulan takımı da ileri çekti anasını satayım. Pas. Araya geçmedi. Şimdi bizde. Ne yaptım? Allah'ını seviyorsan ne yaptım? Oğlum yapmışım zaten onu. Topun başında Messi var. Messi. Allah senin belanı vermesin ya. Lionel Messi. bir sıfır. Dakika yirmi sekiz. Ya atmaz diye düşündüm, çekmedim ama çok güzel bir gol geldi gerçekten. Peter Cech'e bir de atması. Devam. Attık pası. Ronaldinho geçemedi ama faul var öncesinde. O iki A Ş'yi kullanmamız lazım. Evet, bir oyun planı yapıyor. beş defansa döndü. Takım ruhunu yetmiş altıya düşürdü bak. Yani ulan oynasana işte bak. yetmiş altıya düşürdü. Şimdi bir iki oyuncu oyuncu alması lazım bak. Arnold'u şeyde oynatıyor. Stoper oynatıyor şu an. Takım ruhunu yetmiş altıya düşürdü. Bak deliyi meliyi alsa boşu boşuna oyuncu değişikliği yapmış olacak. Şu an takım ruhu yetmiş altıda. Bakalım nasıl. Ya adam gibi oynamak yerine oyunu çirkinleştirmeye çalışıyor. Ama ben onu çirkinleştireceğim, hiç merak etmeyin. Iniesta'ya doğru gönderdik. Bir pas. Ronaldinho kaleci. Devam. Sana futbolun ne olduğunu öğreteceğim kardeşim bak. Futbolu, sana futbolun ne olduğunu burada e, öyle bir öğreteceğim ki. Xavi. Xavi girdi. Xavi pas.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Ronaldinho aldı, verdi. Şimdi ortada bir boşluk var. Süpersin. Çok güzel Messi'ye. Messi. Ah Xavi, hakikaten seni hangi ana doğurduysa bayramda elini öpeyim ya. Yani bir tane düzgün pas veremez misin kardeşim? Evet, önde basıyoruz. Bakalım ne olacak. Uzun gönderdi. Arayo vurdu. Bas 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 bas. Lan oğlum boş. İyi top. Şimdi Iniesta. Iniesta pasını verdi. Neymar gidiyor. Neymar. Penaltı değil mi? Adam çizgide duruyor. Yine alamadık topu. Beckenbauer. Ortaya. Süpersin. Verdik pasımızı. Xavi gidiyor. Xavi gidiyor. Xavi pasını verdi. Romario at. Ronaldinho. Xavi. İyi gördü. Ara top.
Allah'ım sen büyüksün ya Rabbi ya Resulallah ya. Allah'ım sen büyüksün ya. Verdik pasımızı Neymar. Ara top geçmedi. Pas. Gönderdi. Offside bayrağı da ama bekletiyor. Yani çünkü pozisyona girmeyin ben diye. Dakikaya bakacağım. Uzun gönderdi. Romario indirdi. Şimdi Deco. Deco pas. Olmadı. Ah ulan ah. Ah ulan ah. Ah ulan ah. Ah senin gibi oyunum ben var ya. Senin gibi oyunum. Senin gibi oyunum ben var ya. Neler neler kaçtı ya. Kodumunun Ro- Romario'su ya. Hakikaten yatacak yerin yok senin. Senin yatacak yerin yok ya. İkinci yarıya rakibimiz başladı. Gönderdi. Gönderdiği yerde Arayo. İyi gördük. Pas. Tekrardan verebilir. Dikkat. Ara top. Aldık Arayo'yla. Süpersin. Şimdi pas. Çok güzel. Kanada. Kaç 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 kaç. Çok iyi gördüm. Verdim pasımı. Iniesta. Iniesta. Basıyoruz. Verdim. Ah geçmedi. Messi. Tekrardan. Ya Iniesta hakikaten bak. Ya küfretmek istemiyorum sana ya. Bir tane ver artık be kardeşim ya. Peter Cech gönderdi. Arayo. Şimdi bir pas. Harikasın. Xavi. Iniesta. Ronaldinho. Oğlum sakın öne geçmeyin bak. Bak sakın öne geçmeyin. Sakın. Sakın şu, şu maçta öne geçirme beni. İstediğin her çirkefliği yap, öne geçirme beni. Arayo aldı. Deco çok güzel gördüm. Ortada. Şimdi Neymar gidiyor. Neymar. Ah ulan ah. Aha. Gönderdi, köşe boş lan. Pas.
İyi gördü. Beckenbauer aldı. Pas. Ben de yine. Arayo. Ara top Deco'ya. Deco pas. Xavi. İki tane salak orada. Xavi ile Iniesta. Bir pas Neymar. Verdim pası. Oha. Çok dikkat. Eyvah. Arayo indirdi. Deco. Deco pas. Şimdi tekrardan. Verdim pasımı. Pas. Penaltı. Korner. Ronaldinho çıkıyor. Ansu Fati giriyor. Evet, o da oyun planı yapıyor. Bir saniye bakacağım. Neymar. Abi yine şuraya bakar mısınız ya? Ya ne boka yarıyorsunuz ki siz şu oyunda? Ya bu oyunda ne boka yaradığınızı bana biri söylesin yani. Haydi bismillah. Pas. Senin o. Senin o. iki bir. Kapatın, iyi kapatın. Varan. Köşeye. Ya kendi kendi kullanamıyor avantajını kardeşim. Kendi çıkarıyor topu dışarıya. Kendi kullanamadı ki avantajını. Kaleye bir tane şutu var ya, bir tane. Kaleye bir tane, bu da ikinci şutu. Verdim topu Beckenbauer. İyi top. Rivaldo. Rivaldo pas. Lionel Messi'ye pas. Güzel gördü. Messi gidiyor. Messi gidiyor. Pas. Deco. Ansu Fati. Arayo. Puyol. Full mü ileri aldın? Seni var ya. Arayo. Gelsene üstüme hadi.
Puyol. Arayo. Adamına göre kardeşim bu oyun ya. Adamına göre yani. Haberin olsun ya. Güzel pas. Verdik. Puyol. Maçı iki bir kazandık. Ee, hep bir laf vardır. Öyle ya öyle. İzlediğiniz için çok sağ olun.